Sevgili balıklar ve yükselen burcu balıklar. Biliyorum balık arkadaşlarımız da var. Çok yoruldunuz ama biraz daha yorulacaksınız. Çünkü balık olmak kolay değil. Balık karmanın son burcu, burçların son burcu, 12. ev. Ve balıklar ve birkaç balık biliyorum danışmanlık verdiğimden, kendi çevremden. Balıklar birçok şeyle ilgileniyor. Yani işle ilgileniyor, sevgiliyle ilgileniyor, evliyse evlilik alandaki sorumluluk, işte çocuk varsa çocuk, aile büyükleri, işte bazı bir balıklar biliyorum, belki mahkemelerle, yani karmik alanda, deneyim alanında onu da bunu da yapacağım dediği için birçok alanlarla ilgili balıkların tamlanma enerjisi var. Zaten 2025 birçok burç için değişiklikler şey yapıyor. Ben tam burçların değişimi tam oturtmak adına daha onları da çekmedim. Şimdi balıklar bu 14 Ocak'taki dolunay bir tamlanma enerjisi veriyor. Önemli çünkü yengeç. Yengeç de su, balık da su. Balık karmanın 12. ev. Karmadan çıkış kapısı. Yengeç 4. ev. Yani şu andaki gündeminizde tüm balıkların yengeç temalı ata, anne, aile, vatan, yuva hangi konular ön planda? Hangi alanlar sizin için şu an deneyim alanı? Bu noktaları iyice bir süzmek. Zaten dolunay aşamasında onu daha önceki videoda da bahsettim. Pollux yıldızı dönüşüm, güç. Oradaki sorunu hallet, değiş, güç seninle, başarı seninle. Ve Mars Yengeç'te yine aynı karmik etki ve orada da Prokyon. Eyleme geçtiğiniz her noktayı şifalanarak açacaksınız. Hepsi karmadan, karmik deneyimlere aşmakla ilgili deneyim alanları. Tabii ki bu önemli bir dolunay. 2025'te zaten ani değişimlerle herkesin hayatı, tüm burçların hayatı değişecek ve o jenerasyon gezegenleri, kişisel gezegenler, oluşumlar bireysel anlamlarda değişik alanlara hepimizi sevk edecek. 25'inde 5 gün sonra tüm gezegenler aynı hizada. Portalı falan bilmem. Portal, yani ben yoğun dolunay enerjisini hissediyorum, o akımı. Portalı falan bilmem ama bu kadar gezegen aynı hizaya geldiğinde orada hepsinin bir oluşu sebebi var. Bir takım açılacak belki kapılar, kilitler, bir takım olay oluşumlar. Yüce Allah da bu sistemi boşuna kurmadı. Ama tabii ki siz bir noktaya kadar biz görebiliyoruz ve iletebiliyoruz. Bu farkındalıklarla karmik yollarda bilinçli adım atacağız. Bileceğiz Mars Yengeç şu an Prokyon'da attığınız adımlar şifalanacak. Şifayla yürüyeceğiz. Sizin de zaten şu anki dolunay 6 ve 11-12 aksını tetiklediği için 6. ev günlük yaşam Başak. Şimdi zaten düğümler değişiyor. Güney ay düğümü Başak, Kuzey ay düğümü Balık. Yine yorulacağız balık açısından. Günlük yaşamın içinde nasıl yapacağız? Başak'a çekilmeyeceğiz. Güney ay düğümüne çekilmeyeceğiz. Titiz, detaycı. Bu benim başıma niye geldi? İşte bunu böyle yapayım. O titiz, Başak titizliği içinde kendinizi acımasızca da eleştirmeyeceksiniz. Neden nasıllara bakmayacağız. Nasıl olacağız? Olmanız gerektiği gibi balık akışta. Kuzey ay düğümü Başak'a geçecek. Hepimiz, tüm burçlar akışta. Siz de öyle akışta. Kurban psikolojisine girmeden bu deneyim alanından akışta kalarak. Yani bu evlilik böyle, demek böyle olması için. Bu ilişki niye böyle? Demek ki öyle. Orada bir şey aldım, bir deneyim alanı oldu. Bu iş niye böyle? Ha, niye yok? Neden yok? Niye bu benim başıma geliyor yok? Her şey olması gerektiği için gerçekleşmiştir, olmuştur. Kendinizi üzmeyin, kendinizi suçlamayın. Her şey karmik bir deneyim alanı. Onun için şimdi zaten Kuzey Ay düğümüne balık geldiği noktasında sizin Venüs kazançlarınız artacak, hak edişleriniz gelecek. Satürn'ün derecesi karmik etki. Güzel yürü, güzel yaşayıp güzel eylemlerde bulunduysanız ilahi sistem size ödülünü verecek. Ama başkasının malına çökme, başkasının hakkına girme. Bu tür şeyleri yapan zaten 2025'te Allah Allah yani herkes her karmik olarak o kuzey ay düğümü balığa geldiği zaman herkesin hak edişini dağıtır. Onun için bu ilahi sistemde doğru düzgün eylemlerle yol almak önemli. Sizin de zaten günlük yaşamın içinde sorumluluklarınız neyse o yönlerde adım atmanız, o yönlerde eylemlere geçmeniz önemli. Mars Yengeç 5. evinizde flört ilişkileriyle ilgili denenebilirsiniz. Belki eyleme geçmeniz noktasında yengeç böyle kenardan kenardan yürür ya. Belki birinden hoşlanıyorsunuz, gidemeyebilirsiniz ama burada biraz atalet duygusunu aşarak yol almakta fayda var. Zaten şu anda Venüs burcunuzda hak ettiğiniz bir aşk varsa size gelecektir o. Aile büyükleriyle ilgili, otorite figürleriyle ilgili bir takım sorunlar olabilir. Neptün balıkta, ilahi kapıda kalın. Dua ve kendinize gelecek şifa enerjilerini çalıştırın. Uranüs boğada ve 3. evde, yakın çevreniz değişebilir. Ve 3. ev Jüpiter ikizlerde ve 3. evde zaten Merkür'ün ikizlerin evi. Doğal olarak iletişimler ön plana çıkabilir. Dediğim gibi bu süreçte bu dolunayın tamlanma enerjisi veya zaten 8. düğün bugün yarın önünüze çıkacak. Hangi olaylar gündeminizde? Aş, çöz, gör, çöz, aş, Prokyon, şifalan, Pollux, güçlü adını yazdırarak yeni ilişki, yeni iş, her türlü noktaya 2025'e hazırlanarak girin. Evet, yani burcunuzda Satürn, ben yani Satürn'ü seviyorum, karmanın lordu. Çünkü Jüpiter ahlak kuralları, Satürn yazılı kurallar. Satürn karmanın lordu, karmadan çıkış kapısı. Ne kadar iyi olursanız ilahi sistem hiçbir şeyi karşılıksız bırakmaz. İyi olan kazanır. Ama öyle bazen adaletin terazisi geç gibi geliyor ama o oluşlarda da bir sebep var. Onun için kendinizi üzmeyin. Bu benim başıma niye geldi? Siz balık olduğunuz için bir başkasının sınavısınız. Sizin sayenizde başkası sınanıyor. Yani karma çok önemlidir. Yani her oluşun bir sebebi var. Onun için bu bir deneyim alanı ve karmik yolculuk olduğunu bilin. Kendinizi üzmeyin sevgili balıklar. Zaten sorumlulukların artacağı, aile büyükleri, iş, arkadaşlar, sözleşmeler, yoğun bir dönem. Akışta kalarak mental zihin yapınızı ilahi sistemin kapısında kalarak aşın. Hadi bakalım. Evet, mücadele edilen alanlar söz konusu. İşte bir takım balıklar adına aile büyükleri, Mars orada yengeç, anne, anne akrabaları, anneden kaynaklanan karmik etkiler bakın gelir şu anda. Yani karmadan işte Güney Ay düğümü terazideyken karmik bir eş de gelebilir. Yani her oluşumun, ben bu evliliği niye yaptım? Yapmanız gerektiği için. Kendinizi suçlamayın. Yeni arkadaşlar, bakın ciddi güzel Merkür Oğlak'ta 11. ev, yeni sosyal çevreler. Sosyal çevrelere girin, yeni arkadaşlıkları, kapıları kapamayın. Harika bir kart. Fırsatları yakalayacaksınız ve bunların ödüllerini de toplayacaksınız. Yorulacaksınız, üzüleceksiniz ama herkes için artık kader çarkı değişiyor. 2025 tüm burçlar değişecek. Sizin için de öyle olacak. Güzellikleri kucaklamanız dileğiyle.